Merhaba, bu videoda çağımızın en yaygın ruhsal sorunlarından biri olan depresyona yakından bakacağız. Sadece bir mutsuzluk ya da keyifsizlik hali değil. Depresyon, zihinsel, duygusal ve fiziksel sağlığımızı derinden etkileyen ciddi bir durumdur. Peki, belirtileri neler? Hangi durumlarda yardım almak gerekir? Tüm bu soruların cevaplarını birlikte arayacağız. Hazırsanız başlayalım. Fransızca kökenli, bunalım, çöküntü anlamlarına gelen bir kelime olan depresyon yaygın bir sağlık sorunudur. Bu nedenle bu rahatsızlığın iyi tanınması ve zamanında tedavi edilmesi, rahatsızlığa bağlı ortaya çıkabilecek morbiditenin önlenmesi açısından önemlidir. Depresyon ataklarla seyreder, atak arası dönemlere remisyon dönemi denir. Depresyonun atak dönemlerinde ortaya çıkan isteksizlik ve enerji azlığı gibi semptomlar, hastaların normal yaşamlarını sürdürmelerine engel olabilmektedir. Bu durum iş gücü, sosyal statü kaybı gibi durumlarla sonuçlanabilmektedir. Depresyonu anlayabilmek için bazı tanımlamaları bilmek gerekmektedir. Bu tanımların bilinmesi ve kullanılması, sağlık çalışanları arasında ortak dil oluşmasına, böylece tanı ve tedavide olası yanlışlıkların önüne geçilmesini sağlamaktadır. Duygulanım, affekt, bireyin bir olay ya da durum karşısında ortaya çıkardığı duygusal tepkidir. Neşe, keder, öfke. Duygulanım sürekli değil anlıktır. Gün içerisinde karşılaştığımız bir sorunun o an canımızı sıkması, sonrasında o duygudan sıyrılarak farklı olaylara farklı duygusal tepkiler göstermek sık deneyimlediğimiz bir durumdur. İşte duygulanım bu anlık duygu değişikleri olarak ifade edilebilir. Duygu durum, bireyin belirli bir süre bir duygulanım içerisinde olmasıdır. Yani duygu durum uzun bir dönemi, duygulanım ise anlık duygusal tepkileri tanımlar. Duygu durumu mevsimlere, duygulanımı o mevsim içerisindeki bir güne benzetirsek daha anlaşılır olabilir. Normal duygu durum ötimi, bireyin belirli sınırlar içerisinde duygu durum değişiklikleri yaşasa da kendisi veya çevresi tarafından fark edilen bir ruhsal bozukluğunun olmadığı normal ruh halidir. Kişi ötimi döneminde öfke, üzüntü, sevinç gibi duyguları yaşar fakat bu yaşadığı duygusal değişiklikler işlevselliğinde bir bozulmaya neden olmaz. Anhedoni, normal zamanda keyif alınan aktivitelerden keyif alınamaması durumudur. Anerji, kişinin kendini enerjisiz, takatsiz hissetmesi durumudur. Bipolar depresyon, bipolar afektif bozuklukta görülen depresif atağı tanımlar. Bipolar bozukluk mani, hipomani ve depresyon ile karakterize yineleyici bir rahatsızlıktır. Bu rahatsızlığın dönemlerinden biri olan bipolar depresyon, unipolar depresyona göre daha zor tedavi edilebilen rahatsızlık dönemidir. Unipolar depresyon, Sadece depresyon ve ötimi dönemlerinin görüldüğü, depresif atak dönemi dışında herhangi bir duygudurum komponentinin görülmediği ruhsal bozukluktur. Tek bir atak şeklinde olabileceği gibi yineleyici depresif ataklar da görülebilir. Distimi, depresyonda görülen belirtilerin daha düşük şiddette fakat uzun süre devam ettiği duygudurum bozukluğudur. Psikotik belirtili depresyon, depresif belirtilerle birlikte sanrı, varsanı gibi psikotik belirtilerin eşlik ettiği duygudurum bozukluğudur. Yapılan çalışmalarda psikotik belirtili depresyonun ilerleyen dönemlerde bipolar bozukluğa dönüşeceği, daha doğrusu bipolar bozukluğun bazen ilk başvuru şekli olabileceği bildirilmektedir. İşlevsellik, kişinin temel gereksinimlerini karşılaması için gerekli görevleri ve aktiviteleri yerine getirebilmesi ve toplumun belirli bir alt kültürü tarafından yerine getirilmesi beklenen önemli sosyal rollerini gerçekleştirebilmesi becerisidir. Psikiyatrik muayene sırasında bireyin işlevselliğini üç alanına göre değerlendirebiliriz. Bunlar, sosyal hayat, aile hayatı, iş hayatı. Sosyal hayat, rahatsızlığın sosyal hayata etkisi ve bu etkiye bağlı bireyde geri çekilme ya da sosyal statü kaybı olup olmadığı değerlendirilir. Örneğin, kişide depresyona bağlı öfke patlamaları varsa ve bu belirtiye bağlı arkadaşları ile ilişkisi bozuluyorsa, rahatsızlık sosyal işlevsellik alanında bozulmaya neden oluyor şeklinde değerlendirilir. Aile hayatı, rahatsızlığa bağlı aile ortamında bozulma meydana gelir ve kişi bu durumu düzeltecek mekanizmaları kullanamaz veya kullanacak enerjiden yoksundur. Ev hanımı olan danışanlarımızda sık rastladığımız bir durum buna örnek olarak verilebilir. Kadın depresyona bağlı anerjiden, enerji azlığı muzdariptir. Ev işi yapamaz, çocuklarının bakımını yeterince gerçekleştiremez. Bu durum eşi ve çocuklarıyla sıkıntı yaşamasına, aynı zamanda kişinin kendini işe yaramaz, değersiz hissetmesine neden olur. Sonuçta aile ortamında müdahale edilmesi gereken bozulma ortaya çıkar. İş, akademik hayat. Depresyon belirtilerinden pek çoğu iş ortamında veya danışan öğrenci ise akademik başarısında bozulmalara neden olabilir. Bir öğrenci majör depresyon tanı kriterlerini karşılıyorsa, rahatsızlığa bağlı beynin yüksek kortikal işlevlerinde, bilişsel fonksiyonlar, bozulmalar olacağından, dersini çalışırken anlayamadığını, aklında tutamadığını söyleyerek polikliniğe başvuracaktır. Bu duruma bağlı notlarında düşme olacak, hastalığa bağlı kendini yetersiz hissetme durumu pekişecektir.
Epidemiyoloji. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünya çapında iki yüz altmış dört milyondan fazla insanı etkilemektedir. Güncel araştırmalarda yaşam boyu prevalansı gelişmiş ülkelerde yüzde on yedilerde iken gelişmekte olan ülkelerde yüzde dokuz olarak bildirilmektedir. Kadın cinsiyette erkek cinsiyetten iki kat fazla görülmektedir. Etiyopatogenez. Duygudurum bozukluklarında pek çok etiyolojik neden araştırılmıştır. İmmün sistemden oksidatif strese, monoaminlere kadar pek çok bozukluk araştırılmış. Ancak depresyonun etiyopatogenezini tam olarak açıklanamamıştır. Depresyon ve diğer duygudurum bozukluklarında en çok araştırılan nörotransmitterler norepinefrin, dopamin ve serotonindir. Bu üç nörotransmitter sadece hastalık patogenezini açıklamak için değil, tedavi hedefi olarak da incelenmektedir. Çünkü duygu durum bozukluklarının bu üç nörotransmitterin değişik oranlarda etkilenmesiyle ortaya çıktığı düşünülmektedir. Son yapılan çalışmalarda bu nörotransmitterlere ek olarak gamma aminobütirik asit ve glutamatta da depresyonda değişiklikler olduğu gösterilmiştir. Depresyon etiyolojisinde daha önceden serotonin üzerinde ağırlıklı olarak durulurken, yapılan araştırmada her üç nörotransmitterin de değişik yolaklarda yetersiz işlevleriyle rahatsızlığın ortaya çıktığı anlaşılmıştır. Bu yetersiz işlev, monoamin eksikliğiyle açıklanamamaktadır. Burada postsinaptik iletideki bozulmaya neden olabilecek her bozukluğun depresyona neden olabileceği düşünülmektedir. Genetik yük, pek çok hastalıkta olduğu gibi depresyonda da hem bir risk faktörü hem de prognostik faktördür. Soy geçmişinde birinci derece yakınlarında depresyon tanısının olması, hastalığın ortaya çıkma ihtimalini artırdığı gibi tedavi yanıtının da olumsuz olmasına neden olabilir. Bu nedenle genetik yük varlığında teşhis ve tedavi takibi açısından yakın izlem önerilmektedir. Tanı, depresyon tanısının konulmasında herhangi bir laboratuvar veya görüntüleme yöntemi bulunmamaktadır. Tanı klinik olarak konulur. Tanı konulmasına yardımcı bazı kriterler vardır. Ülkemizde psikiyatrik tanı konulması amacıyla sıklıkla D S M beş kullanılmaktadır. Bu nedenle D S M beşteki depresyon tanı kriterlerine kitabımızda yer verilecektir. D S M beşe göre majör depresyon tanısı için dokuz belirtinin en az beşinin iki hafta boyunca günün büyük bir kısmında hastada bulunması gerekmektedir. bir. Çökkün duygu durum varlığı, neredeyse her gün ve günün büyük bir bölümünde. iki. Günlük etkinlik veya sosyal aktivitelere olan ilginin azalması.
üç. Uykusuzluk veya aşırı uyuma. dört. Kilo verme isteği ve uğraşı olmamasına rağmen kilo verme veya kilo alma. beş. Kendini değerli görememe ya da suçluluk hissi. altı. Psikomotor ajitasyon veya retardasyon. yedi. Bitkin, halsiz, enerjik hissedememe. sekiz. Dikkat ve odaklanma eksikliği çekme ya da kararsızlık. dokuz. İntihar düşünceleri veya teşebbüsü. Bu belirtiler belirgin işlevsellik bozulmasına neden olur ve belirtiler madde ya da tıbbi bir hastalık nedeniyle ortaya çıkmaz. Ayırıcı tanı. Unipolar depresyon ayırıcı tanısında bipolar depresyon, postpsikotik depresyon, maddeye veya genel tıbbi duruma bağlı depresyon ile özellikle yaşlılarda demans akla gelmelidir. Tedavi ve prognoz. Depresyon tedavisinde danışanın rahatsızlık şiddeti, danışanın tercihi, intihar girişiminin veya aktif intihar düşüncesinin olup olmamasına göre tedavi seçenekleri değişebilmektedir. Şiddetli bir depresyon atağı yaşayan hastada tedavi seçimini sadece danışan isteğine göre yapmamız durumunda, danışanın içinde bulunduğu ruh hali, anerjisi ve rahatsızlığa bağlı bilişsel yetersizlikten dolayı efektif bir tedavi planlaması yapılamaz. Bunun yerine rahatsızlığın şiddetine, yukarıda sayılan belirtilerin varlığına, sosyal destek mekanizmalarının bulunup bulunmamasına göre tedavi planlaması yapılmalıdır. Aktif intihar düşüncesine sahip, sosyal desteği zayıf bir danışanı bir antidepresan yazarak kontrole çağırmak, danışana yarardan çok zarar verecektir. Sosyal desteğin zayıflığı, rahatsızlığın şiddeti ve intihar riskinden dolayı yatış planlanıp elektrokonvülsif terapi uygulanması danışanın hayatını kurtaracaktır. Kısacası, diğer tıp dallarında olduğu gibi hastalık yoktur, hasta vardır sözü psikiyatri için de geçerlidir. Tedavide kullanılan yöntemlere kısaca değinecek olursak, psikoterapiler. Psikiyatrik rahatsızlıkların hemen hepsinde farmakoterapi kadar etkili yapılandırılmış tedavi amacı olan görüşmelerdir. Bilişsel davranışçı terapi, dinamik psikoterapi, destekleyici psikoterapi gibi çeşitleri vardır. Elektrokonvülsif terapi. Tedavi mekanizması tam olarak bilinmemekle birlikte en güvenli tedavi seçeneklerinden biridir. Özel tıbbi aletler aracılığıyla danışanın şakak bölgesine belirli şiddet ve frekansta elektrik akımı uygulayarak jeneralize tonik klonik nöbet geçirmesi sağlanarak yapılan bir tedavi şeklidir. Anestezi altında ameliyathane şartlarında uygulanır. Gebe ve aktif intihar düşüncesi olan depresyon hastalarında birinci seçenek olarak tercih edilmektedir. Farmakoterapi. Depresyon tanısında bu, bu kategoride pek çok ajan kullanılmaktadır. Detaya girmeden antidepresanlardan kısaca bahsedilecektir. Trisiklik antidepresanlar. Her üç monoamine ve reseptörlerine etkileri vardır. Etkin fakat yan etkileri fazladır. Kullanımları belirli hastalıklarda sıktır.
Örneğin dirençli obsesif kompulsif bozuklukta klomipramin kullanımı gibi. İmipramin, desipramin, klomipramin, amitriptilin, nortriptilin bu gruptandır. Seçici serotonin geri alım inhibitörleri. Seçici olarak serotonin üzerine etkilidirler. Yan etkileri bu nedenle daha az, kullanımları sıktır. Sitalopram, escitalopram, fluoksetin, fluvoksamin, paroksetin, sertralin bu gruptandır. Serotonin ve noradrenalin geri alım inhibitörleri. Hem serotonin hem de noradrenalin üzerine etkilidirler. Venlafaksin, milnasipran, duloksetin bu gruptandır. Serotonin geri alım inhibitörü ve beş H T iki blokörleri, antidepresan etkinliği zayıftır. Özellikle uykusuzluğun birlikte olduğu depresyonda destek amaçlı tercih edilebilirler. Trazodon bu gruptandır. Diğer antidepresan grupları, noradrenalin seçici geri alım inhibitörleri, reboksetin, noradrenalin ve D A geri alım inhibitörleri, bupropion, minaprin, noradrenerjik ve spesifik serotonerjik antidepresanlar, mianserin, mirtazapin. Prognoz: unipolar depresyon, tedavi edilmediği takdirde diğer psikiyatrik rahatsızlıklar gibi beyinde bazı değişikliklere neden olabilmektedir. Tedavi edilmeyen depresyon olgularında hipokampüste küçülme bu bulgulardan biridir. Radyolojik değişikliklerin yanında tedavi edilmeyen depresyon olgularında intihar ile yaşamına son verme sıklığı da tedavi edilen olgulara göre fazladır. Bütün bunlara ek olarak kişinin depresyon süresinin uzaması, sosyal statü kaybına, aile ve sosyal ilişkilerinin bozulmasına ve belki de yaptığı işi yapamamasına neden olabilmektedir. Bu nedenlerden tedavinin hızlı ve etkin olarak uygulanması, tedavi sonrasında yaşama adaptasyon açısından da önem arz etmektedir. Unutmayın, depresyon yalnızca sizin yaşadığınız bir durum değil ve asla utanılacak bir şey değildir. Zamanında fark edilip destek alındığında iyileşme mümkündür. Eğer siz ya da bir yakınınız depresyon belirtileriyle mücadele ediyorsa, bu videodaki bilgiler bir farkındalık yaratabilir. Videoyu paylaşarak daha fazla kişinin bu konuda bilinçlenmesine katkı sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve unutmayın. Yardım istemek güçsüzlük değil, cesarettir.